Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Malum haftaya Kasım tatili başlıyor. Bir haftalık sürecimiz var. Nartes Yayınları'nın kıymetli yazarı Ahmet Kartal hocamız tarafından 5. 6. 7. ve 8. sınıf öğrencilerimiz için sosyal bilgiler ile inkılap tarihi dersi hakkında bu ara dönemi değerlendirecek bir çalışma fasikülü hazırlandı. 5, 6, 7. sınıflarımızın fasikülleri 16'şar sayfa, 8. sınıf öğrencilerimizin fasikülleri ise 18 sayfa. Renkli, görsel açısından da zengin, içerik açısından tabii ki de çokça kaliteli olan bu çalışmaların PDF linklerini videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onların tamamını ekleyeceğim. Aynı zamanda arkadaşlar yine bu videomuzun açıklama kısmına eğer hazırlayabilirsek din kültürü branşı başta olmak üzere Türkçe, matematik, fen bilimleri, İngilizce derslerinin de Kasım dönemi için hazırlanmış olan genel değerlendirme çalışmalarını, fasiküllerini, denemelerini, testlerini de ekleyeceğim. Aynı zamanda 5. sınıf öğrencilerimiz için çıkarmış olduğumuz tane tane din kültürü akıllı kitap soru bankası çalışmamızı da şimdiden tavsiye ediyorum tekrardan. Özellikle birinci dönem, ikinci açık uçlu sınavlara hazırlanacak öğrencilerimiz için çok da faydalı olacaktır. Kanalımızı takip eder, bizleri beğenir, çalışmalarımıza güzel yorumlarınız ile destek sağlarsınız. Çok sevinirim. Şimdiden iyi tatiller diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aman ha, bu bir haftalık tatili ziyan etmeyelim, iyi değerlendirelim. Eksik kalan bilgilerimiz, konularımız var ise bunları da pekiştirmeye, eksikliklerimizi tamamlamaya önem gösterelim. Bunlar bizim için geleceğimiz. Her geleceğimiz için her bir adım bize çok da büyük olarak geri döneceğini unutmayalım. Tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar.